Diewro'dan selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün Enes'le bir vs bir atıyoruz. Uzun zaman sonra Enes beni yer gibi geliyor. Enes yer misin? Ne diyorsun?
Zor ya.
Zor mu? Bence de zor.
Zor.
Bence de zor deyip şimdi on fark yiyeceğim. Odayı açalım da hemen. Hızlıca. Arkadaşlar bu arada sürpriz bir video gelebilir ama bir iki gün video gelmeyecek. Sürpriz bir video geleceği için bir iki gün video gelmeyecek. Haberiniz olsun. Ee, bir iki gün videosuz bırakacağım sizi. Ondan sonra ama çok güzel video gelecek, merak etmeyin. Şimdi Enes'i yeme vakti. Hadi bakalım. Bir tane ambar açacağız. Bir tane de kütüphane. Ya açıkçası çok da iddialı değilim de. Neyse. Enes tokatlayacak gibi. Abi adam yok ya.
Ben de iddialı değilim.
Net mi?
Net. Hiç değilim.
Ben sıfır bu arada. Ben bu sezon ilk defa oynuyorum. Bak P doksan var. Bir de ben şu an ilk elim. Ben bilmem Enes oynadı.
Bende S on iki var. Benim de bir el oynadım.
Ben bilmem. Bir el çok şey fark ettirir. Şöyle dört yaptım ha. Bahanemizi de verdik arkadaşlar.
<laughs>
Bakalım neler olacak. Abi ambarı özlemişim ha Enes. Bu özlem sana patlamasın.
Ambar oynamayalı bayağı oldu.
Benim de. O yüzden demişti özlemişim.
Son ne zaman oynadım?
Bu özlem sana patlamasın Enes. Ol işte.
Point for the red team.
bir sıfır.
Şu bir.
Bu arada skor ne olursa olsun paylaşacağım arkadaşlar. Çok kötü olacağını biliyorum. <laughs>
O zaman full ciddi oynuyorum.
Al işte. Aa! Hayır. Ah! Hayır.
Şu iki.
iki sıfır ya. Bir dakika ısınacağız ısınacağız merak etmeyin. Hadi bakalım.
Ya çok kötü yere geçtim.
<laughs> Evet yavaştan başlıyoruz kral. Rahatta kal. Abi yok ya.
Şu üç.
Benim saçmalıklara bak ya. Resmen atlıyorum dur. üç bir. Hayır.
Lan! Öldük.
Vallahi öldü ya.
Hayır. Çok hasar yemedim Allah'tan.
Ay yere yattı. Haksızlık.
<laughs>
Vallahi öldüydün ha.
Yasak mı oğlum yere yatmak?
Ee, ya of ya. Abi yere yatmasa net öldüydü. Oğlum o nasıl bir vuruş lan?
Nasıl vurdum? Lan! Yes!
Abi yere yatmadı ya. Yere yatıyor ya.
<laughs> Ölüyordum yine ya.
<laughs>
Bir canım kaldı.
Ya ikidir yere yattığı için aldı ya. Geri öldüydü var ya. Arkadaşlar haksızlık var.
Ol artık can.
Hadi bakayım.
Oha be.
Evet bu saat sonra dönüşü yok ha. Öyle yere yatmalar falan yemem artık. Çözdüm o işi ben.
Vallahi işe yarıyor.
Harbi işe yarıyor ha.
Oo.
Oh, Vuruşu kes. İzlersin. <laughs> La bildiğin yok ettim yani. Ona karşılık verme şansın yok.
<laughs>
Arkadaşlar bu adam bizi yiyecek. Al işte ya.
Oy.
Vuramadım.
Güzel.
Çok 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 çok. Abi nasıl vurayım ya? On üçtü. İyi hasar attım ha. Hiç beklemedim.
Harbi iyi vurdun. Ben ileride sandım, anlayamadım ilk başta.
Al işte. Ha bura çok sıkıntı ya. Hadi bakayım.
Değil ya. Üstü aldın mı?
Bu arada sıkıntı ya. Ben oynayamıyorum orada. Ama sıkıntı mı Enes?
Yukarıya çıktın mı oluyor ya.
Hadi bakayım. Çevirdik çevirdik arkadaşlar. Merak etmeyin. Enes kolay lokma. <laughs> Abi adam arkaya kaçmış ya.
Oğlum oraya nasıl çıktın?
Eee Enes. Biz bu işin kitabını yazdık.
Aşağı düşmedin mi sen?
<laughs> Yelek yok ya. Hayır. Ah hayır hayır hayır. Oğlum takıldı lan. Ah ya.
<laughs> Her türlü ölmüştün ya.
Fark ettin mi? Net ya. Yelek yoktu. Can da azdı. Knockout yani, anlıyor musun? Hayır ya. İlk mermi yine eşat gitti de. Olmadı. üç fark arkadaşlar. Zor ya. Ama olsun, deneyeceğiz. Oluştu. Oğlum hasar verdiğim hasar niye gözükmüyor?
Çok güzel.
Önceden gözüküyordu.
Kapatmışlar onu ya.
Kötü
Half of the match is
Yarım vurdum.
olmuş ya.
over, and the red team is in the lead.
Al işte, al işte. Ya yatma şu yere ya.
Yes.
Yere yatınca vuramıyorum. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya.
<laughs> Yine bir canla kurtardım.
Vallahi var ya, canı sıfırdı. İyi arkadaşlar, hasar vermeden ölmüyoruz en azından.
Ya.
Gördün beni, net görmedi ya. İnce pik.
Gördüm oğlum, nasıl görmedim?
Hayır oğlum, ince pik.
<laughs>
Aa gitmemiş.
Ya öl be.
Havada silah değiştiriyorum, görüyor musunuz? <laughs> Hayır oğlum, canım yok.
Yok muydu?
Hayır öldüm. Hayır.
Aa! Hayır ya, hasar yedik. Yes.
Abi nasıl vuramam ya? Olmadı olmadı. Neredesin? Heh. Abi benim mouse'a bir şey oldu, tövbe yarabbim.
Öldüm.
Abi adam canını toplayacak.
Ya of.
Oh tamam.
Toplayamadım ya.
Tamam tamam tamam, aldık aldık aldık, merak etmeyin.
Sevmiyorum burayı, sevmiyorum. Yes.
Oo! Kaç vurdum ya?
Çok az.
Öldün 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 öldün. Hadi be.
Ya.
<laughs> Bekledim bekledim, sıkacağını biliyordum. Oha!
Kaç canım var ya? Lan!
Oh! Hayır hayır hayır. Alıyordum. Çok iyiydi lan.
Bir canım var.
Vallahi çok iyiydi ya. Akıl oyunları yaptık. Arkadaşlar zıplayacak. Zıplamıyor abi. Aa zıpladı.
Vay öldüm lan.
Oğlum benim vallahi eğim kayıyor ya. Videoda görürsün. Kendi kendine değişik hareketler yapıyor.
Abi kaç tane vuracağım?
Yes.
Canı kaç?
Çok iyi be. Canım çeyrek.
Vallahi çok vurdum ya. Öyle böyle vurmadım. Adamın hep sağ pikine gidiyoruz ya. Akıl oyunları.
Nasıl?
Enes! Karşıda Diewro var lütfen.
Dürbün mü açtın? Nasıl vurabiliyorsun ki orada?
Evet, dürbünsüz nasıl vuracağım? Sol pik.
Açmadık ya. Oha.
Evet, bize deriniz diyorum. Al işte ya.
Haha.
Yapamadım yapamadım ya. Benim mouse harbi bir şey oluyor ya.
Abi adam bahanesi bitmiyor ya.
Gıcık oldum. Hayır oğlum. Hayır. Üç mermi. Allah'ım.
Haha.
<laughs>
The red team leads
Canım birdi.
Hayır ya, yenildik.
with thirty seconds left.
İnşallah kütüphaneyi yenerim. on yediye on bir.
Bahaneyi yenersin ya.
Emin misin?
Ama tava, tava ben kullanamıyorum. Tavada her türlü vurursun.
Adam ba al işte ya.
Oho.
Vuruşa gel. Gel. <laughs>
Kel.
Al işte, yenildik abi net. E artık öl ya. İki tane eşya da atıyorum. Elin tabancasıyla.
Kask yok ya. Bitti.
Evet. Eline sağlık Enes.
Senin de.
Yenildik. Yenildik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yenileceğimi zaten diyordum. Hani biliyordum. Şimdi bir de kütüphane açacağız. Kütüphanede ama yenmemiz lazım. Evet arkadaşlar, kütüphaneye girdik. Sadece ortadan oynayacağız. Aşağısı yasak. Dümdüz abi buradan. Hadi bakalım. Abi taba da basamıyoruz ya. Abi adam gelmiş. Ben video ayarı yapıyordum.
<laughs>
Ama öldü.
Blue team has scored for the first time.
<laughs> Evet, burayı vermeyecektik.
Keşke bakmasaydım.
Bittik.
Ya öf, ben buraya imkanı yok giremem.
İmkansız. Ben seni buradan geçittirmeyeyim Enes'ciğim. Abi yok. Abi çıktığı yere bak ya. Enes'i hiç yapmayacak şeyler bunlar.
Al işte.
Şöyle iki. Enes geçmiş olsun, burayı da verdin mi bu iş biter.
Ya abi sadece ortadan olmaz ya. Nasıl gireceğim?
Nasıl olmaz oğlum?
Aynen aynen. <laughs> Nasılmış ambarda yemek he? Gel buraya.
O on sekize sıfır yenileceğim.
<laughs> Net. Hadi senin üst, üstüne de oynayayım biraz.
Bir de sol açı buraya.
Ayıp olmasın. <gasps> Keşke ayıp olsaydı.
İyi iyi. Güzel güzel güzel.
<laughs> Ne güzel ayıp olsaydı ya. Şimdi sıkıntı arkadaşlar işte.
Hı.
Yok be arkadaşlar, ne sıkıntısından bahsediyoruz. Abi Vektör ya. Unuttum lan. Ben Thompson var sanıyorum. Mermi biraz geç geliyor ya Thompson'ın. Ah! Ya hayır.
<laughs> Yanlış yere bakıyorum.
Oğlum ses versene ya. Al işte ben orada sandım.
Hayır oğlum.
Hayır oğlum ses vereceksin.
<laughs>
Abi adama bak ya. Arkadaşlar pustu ya, ben anlamam. Ya hayır ya. İşler şu an sıkıntı.
Nasıl oluyormuş? <laughs>
Ama sıkıntı yok ya, ben Enes'i tabanca da alacağımı düşünüyorum.
Killing spree for the red team!
Canı sıfır. Ama işte ben gidene kadar can dolacak ki.
Uzakta mısın?
Ulan o A K M'yi ben alacaktım şimdi var ya.
Hih.
The red team's
Yat
Ya.
streak has just been terminated!
aşağı yat. Hadi bakayım. <laughs> Bu saatte sonra sıkıntı.
Of ya.
Hayır.
<laughs>
Hayır ya. Aklımda başka bir şey vardı ya. Onu düşünürken gittik gene.
Çok iyi ay. Aldık onu da.
Dedim acaba ses versem mi falan. Neredesin?
Bilmiyorum.
Abi böyle yapma ya. Oo.
<laughs> Tamam tamam verdim.
Anlayamadım ki. Oha daha orada mısın?
Ortadayım ya.
Abi bu ne ya? Var ya. Hacker.
Ben ortada bekleyeceğim ya. Burada daha iyi.
Burası nasıl daha iyi ya? Nasıl daha iyi olur?
Bence daha iyi orta.
Hayır ya.
Güzel. Bu silahı da geçtik.
Ee, ben yine yenileceğim ya. Of. Dört fark attı adam.
<laughs> Ama kütüphane rushlamak zor ya.
Abi M G ben nasıl alayım ya? Gözünü seveyim. Al işte.
Oo.
<laughs> Tam koşu yoluna gittik ya.
Full S
E şimdi ne var?
Kar doksan sekiz.
Aa tamam. Arkadaşlar bunu net aldık ya. Tamam ben böyle böyle birkaç el alırım.
Hayır. Ya. Oğlum vuramıyorsun. <laughs>
E vuramayacağız zaten. <laughs>
Sen de vuramıyorsun.
Kanka ben şu an kablo var. Hayır.
Ya vuruyordum.
<laughs>
Nasıl ölmedi ya? Tek atmıyor mu bu silah?
Atıyor.
E atmadı.
Biraz da uğraşsak atar.
Ya.
Selamünaleyküm.
Ya dört x var bir de dipte göremiyorum.
<laughs> Tamam arkadaşlar. Evet, sniper'ı kötü kullanıyormuş, belli oldu.
Yine tek yemedi.
Yemem. Oley be, oley be, çevirdik. Bu kadar basitmiş meğer.
<laughs> Silahını mı gösteriyor?
Killing spree for the
Bak yine ölmüyor oğlum.
<laughs>
blue team!
Tek atmıyor mu silah?
Atmaz. Şu an sen tek atacağım, ben atamayacağım.
Yahu.
<laughs>
Of ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the
Yeleğim yok ki.
Gıcık oldum haritaya.
lead.
Oha be.
Ne oldu Enes?
Keşke dört x çıkarılsa ya.
Niye korkuyorsun oğlum? Aradan mı vuracaksın?
Abi ne saçma bir şey.
Hayır. Abi dört x çıkaramıyorum.
Evet ben sinir oldum dört x'e ya. Yok abi bura ben vuramam.
Oh! Yes.
Ya öyle ya. elli tane vurdum ya.
Yes, yes, yes. İşte bu dostum. Hayır.
Aa, A V M gelmiş.
Hadi bakayım. Tamam.
Of.
Hayır, hayır. Hayır. Hayır.
The blue team's streak has just been put to an end.
<laughs> Bekliyor. Bilerek bekliyor ki şey olsun.
<laughs> Evet.
Kaçırmasın. <laughs> Kaçırırsa biliyor öleceğini. Ah lan.
Gıcık oldum silah ya. Oğlum dört x çok zor oluyor ya.
Oğlum ben oynamam ki. Sürüyor oynarım.
Aa.
Oğlum nasıl vuracağım? Pompalı var.
E ben de giremem. Vurursun her türlü.
Aa bu ne ya? Öf. İki, iki mermi silah mı olur?
<laughs>
Saçmalık orada başlıyor. <laughs> Şaka gibi ya. Hop. Ya.
Tamam.
Tamam sen de pompalı.
Yakaladık. Aynen.
Ee sonra.
The red team is about to win.
Al işte ya.
Güzel.
Net gittik arkadaşlar. Abi iki mermili silah olmaz olsun ya. Of. Yemin ederim saçmalık. Oo.
Hayır.
Hayır.
<laughs> İşte bu adamım.
Zıplayacağını düşünmedim ya.
Ee, Enes'ciğim biz zıplıyoruz kardeş. Hayır ya.
Haha.
İyi bari arkadaşlar, Enes tabancaları falan kullanamaz ya. O konuda güveniyorum yani kullanamayacağına. Neredesin sesler? Heh tamam. Aferin. <laughs> Hayır.
Sen de pompalıyı kullanamıyorsun. <laughs>
<laughs> Adam haklı beyler. <laughs> Harbi ben de pompalı kullanamıyorum ki. Ne anladım ben bu. Ama bende şu an kablo var. Yoksa ben kullanırdım da. Oğlum o ne lan? Nasıl bir vuruş o? Öldüm. Hop.
Yalan söylemiş bir de, öldüm dedi ya.
Psikolojik baskı derler arkadaşlar buna.
Canı bir sandım. Silah o kadar vuruyor sandım. Ya üf.
Evet hep, hep aynı hareket. Bak bir sağ yapayım bir sol. Bence iki sağ bir sol yapsak.
<laughs>
Hadi Deagle versus Deagle ha. Bu arada net tabanca falan arkadaşlar benim işin ya. Direkt headshot bak. İki tane vurdum. Bir de kaçıyor.
Ya.
Delirisin. Nereye kaçıyorsun? Var böyle dünya değil mi chat? Chat diyor yayındayız sanki. Enes net öldüm bu arada. Oğlum ya oğlum Deagle nasıl alsa veriyor? Şuna bak abi, iki tane body attı ya.
Çok iyi.
Nasıl olabiliyor bu? Mümkün mü?
Eagle oğlum adı üzerinde. O ne ya?
Enes tabanca böyle kullan Enes. Hayır ya.
Ya.
Evet, sen şimdi ben tavayla tavayla alacağını sanıyor musun?
E nasıl vuracağım ben seni şimdi?
yirmi saniye var.
Al pusayım dur.
Hayır hayır hayır, pusmak yok, gel gel.
Ben base'e gittim bile oğlum, beni ilgilendirmez.
Hayır oğlum ya.
Aa!
Ah mermi. Hayır. Ee.
Aa!
<laughs> Berabere ya.
Berabere bitti.
Of. Saçmalık. Neyse ben çok eğlendim Enes. Eline sağlık.
Aa, winner yazdı bende.
Ay bende de bir yazdı. M V P yazdı bir de.
Ya. Allah Allah.
Tabii canım. Değil mi arkadaşlar? Ben kazandım. Woohoo! Berabere bitti. Ama Enes kazandı. Ambarı yendiği için. Enes eline sağlık. Var mı diyeceğim bir şey?
Yok. Senin de.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Enes'in kanalını da zaten PowerTeach yazarak bulabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.